SendenBirTaneDahaYok. İnsan kendine yabancılaştığında hayatın bütün işaretlerini maalesef ki yanlış okur. Oysa sende biricik olan bir imza var. Bakışların, düşüncelerin, kalbinin derinliği, sırların, suskunluğunun anlamı, sesinin taşıdığı tınılar, gölgeler ve sana ait olan akordun. Bunların bir tekrarı yok. Dünya seninle birlikte bir kez daha duyduğu bir tonu, o tınıyı bir daha asla aynı tınıyla duymayacak. Bu insanın yaşamının merkezini belirleyen, değişmeyecek olan bir gerçek. Kıymetini bilmediğin her gün bu gerçeği ertelediğin gündür. Ertelenen günler çoğaldıkça da içindeki potansiyelin silikleşir ve sen kendi kendinin yankısı haline gelirsin. Oysa yankı olmak için yaratılmadın, kaynağın kendisi olman için yaratıldın. Bunu perdeleyen en büyük engellerden birisi de kendini başkalarıyla kıyaslaman. Elbette ki sana doğru gelen ayak izlerini takip edebilirsin ama özgün olman şartıyla. Kıyas bu çağın en görünmez bağımlılığıdır. İnsan kendini başkasının fotoğrafına bakarak ölçtükçe aynadaki yüzünü de bulanıklaştırır. Ben de öyle olmalıydım cümlesi kalbin merkezine yerleşmiş küçücük bir zehirdir ve zamanla dili uyuşturur, düşünceyi olumsuz kanalize eder, özgünlüğünü suskun bırakır. Kıyasın aklı tek boyutludur. Daha çok, daha güzel, daha hızlı. Oysa varlığının ölçüsü nicelik değildir. Senin ölçün içindeki anlamın sana özel olan açıklığıdır. Bir başkasının hızını taklit ederek yürüdüğünde kendi ritmini kaybedersin. Ritmini kaybeden yolunu kaybeder, yolunu kaybeden de sesini yitirir, sesini yitiren kendini duyamaz hale gelir. Kendini duyamayan insan dışarıdan gelen her otoriteye görünmez iplerle bağlanır maalesef. İnsan ben kimim sorusunu ertelediğinde bütün cevapları başkalarından bekler. Bu bekleyiş uzadıkça da içteki öz yer değiştirir, merkeze onay ihtiyacı oturur maalesef ki. Onay merkez olduğunda iyiliği de kötülüğü de dışarıya ihale edersin. Takdir edilince iyi hisseder, yadırganınca da yıkılırsın. Oysa insanın sarsılmaz zemini dışarıdan gelmez, dışarıdan gelen ancak geçici rüzgardır. Rüzgar bazen yönünü serinletir, bazen saçını dağıtır ama toprağını, hamurunu, mayanı asla değiştirmez. Senin toprağın içte taşıdığın kendi değerinin, biricikliğinin kabulüdür. Kendini kabul etmeden dünyayı kazanmış olsan da bir gün kaybedersin. Çünkü zaferin içinde huzur yoktur bu anlamda bir zaferde. Huzur hak ettiğin yerde durduğunda gelir. Hak ettiğin yer başkasının değil, senin adınla yazılı olandır. <coughs> Benim farkım ne diye sorduğunda cevap her zaman aslında sessizdir. Gösterişte ararsan kaçırırsın, sessizliğe eğilirsen duyarsın. Farkın düşünceyi hangi pencereden seyrettiğin, hangi manzaraya nasıl farklı bir anlam verdiğin, gördüğünü hangi kelimeyle çağırdığın ve o kelimeyi hangi kalp tonuyla söylediğindir. Aynı hakikati iki insan dile getirebilir ama kalbin rengi sözün kaderini de değiştirir. Bu yüzden varlığına en çok yakışan hal başkasına benzemeye çalışmamak, kendi tonunu berraklaştırmaktır. Berraklık karmaşıklığın azalması demektir bu anlamda. İçinde ne kadar az yapışık maske kalırsa o kadar çok hakiki yüzün ortaya çıkar. Hakiki yüz göründüğünde de yönün netleşir. Yön netleştiğinde de adımların daha hafifler ve daha sakinleşir. Kendini yetersiz görmenin, küçümsemenin bazen başarı kılığına girer bu anlamda. Çok çalışır, çok üretir, çok görünür olursun ama bütün bunları eksikliğini kapatmak için yaparsın. Dışarıdan bakıldığında alkışlı bir hikaye, içeriden bakıldığında ise tükenmiş bir ruh. Çünkü motivasyonun merkezinde olmadığın birine dönüşme arzusu vardır. Olmadığın birine dönüşme arzusuyla yapılan her iş içte ince bir yarık açar. O yarık en sessiz zamanlarında sızlar. Ben gerçekten bunun için mi yaratıldım? Soru doğru sorulduğunda cevap da doğru kapıdan girer. Sen bir boşluğu doldurmak için değil, bir anlamı açığa çıkarmak için buradasın. Boşluk başkasının bıraktığıdır. Anlam sana emanet edilendir. Görünürlük çağında hakikat çoğu kez yüzeyselliğin gürültüsünde kaybolmuş durumda günümüzde. Herkes konuşur, az kişi düşünür, herkes gösterir, az kişi derinleştirir. Bu anlamda yüzeyde kalanın ölçüsü hızlı etkilidir. Derin olanın ölçüsü ise kalıcıdır. Hızlı etki kalpte geçici bir titreşim oluşturur. Kalıcı iz davranışa kaynaklık eder. Eğer sözün kendi içinde kök bulmuyorsa başkalarının onayını alana kadar yaşar, sonra söner gider. Oysa içten doğan söz onay almasa da yaşamaya devam eder. Çünkü kaynağını dışarıdan değil, içeriden alır, kendi özünden. Senin kelimelerin dışarıdaki kalabalığın ritmine göre değil, içindeki sükunun ölçüsüne göre olmalıdır. Sükun hiçbir şey yapmamak değildir. Doğru şeyleri doğru zamanda söylemek ve yapmaktır. Sükunun, sessizliğin olduğu yerde dağınıklık azalır, kararlar berraklaşır, emin adımlarla ilerlenir. Kendine dönmek yalnızlıkla karıştırılmamalıdır. Yalnızlık dışarıdaki kalabalığın eksikliğidir. Kendine dönüş içteki merkezin hatırlanmasıdır.
Kalabalık içinde kaybolan çoktur ama kendine dönüp de kaybolan hiç görülmemiştir. Çünkü merkez kaybolmanın tam karşıtıdır. Merkeze geldiğinde yüklerin ağırlığı değişir. Aynı işi yaparsın ama art niyetsiz. Aynı sözü söylersin ama kibirsiz. Aynı hayatı yaşarsın ama köklenmiş olarak. Kök aidiyet demektir. Aidiyetin yanlış adresi de ne yazık ki etiketlerdir. İşte meslek, ünvan, rol, profil bunlar sadece yol üzerindeki geçişlerdir. Kökün adresi kalptir, özdür. Kalbin doğru adresi ise senin biricikliğin ve değerlerindir. Değerli olmayan hedef, hedef gibi görünür ama içten içe ne yazık ki tüketir. Değeri olan hedefte senin özgünlüğünü ortaya çıkaracak hedefte, hedeflerinde yorulursun ama tükenmezsin. İnsan dilinden çıkan sözün yönüne doğru gider bilinçaltıyla. Çünkü her gün söylediğin cümleler zihninde yeni izler açar. Aynı şikayeti tekrar eden bir dil aynı döngüyü çağırır. Oysa aynı şükrü tekrar eden bir dil aynı ferahlığı büyütür. Bu basit bir pozitif düşünce değildir. Sebep-sonuç ilişkisinin zihindeki iz düşümüdür. Zihin ona verdiğin tekrarlarla çalışır. Tekrarın yönü duygu iklimini de belirler. Duygunun iklimi davranışın hızını ve şekil alışını da etkiler. Davranışın şekli hayatının toplamını da oluşturur. Bu zinciri geri sardığında küçümsediğin küçük bir cümlenin bile kaderinin istikametini nasıl etkilediğini fark edersin. Bu yüzden dilini kendi aleyhine tanık yapmamalısın. Biricikliğine giden yolda bu olmamalıdır. Kendine karşı acımasız cümleler kurdukça da içteki değer duygusu da perdelenir ve zamanla kısır bir döngü oluşur. Bu döngüyü kırmanın yolu dilini hakikate, kendi özüne, biricikliğine, eşsizliğine yanaştırmaktır. Abartısız, maskesiz ve yalın bir halde. Sınırlar da kendini korumanın şartıdır bu yolda. Kendine saygısı olan insanın sınırları nettir. Net sınırlar içteki güveni de besler. Sınırı belirsiz olan herkesin rüzgarıyla maalesef ki savrulur. Bir gün oradasın, bir gün burada. Bu yüzden hayır demeyi de öğrenmemiz gerekir. Savrulmayı özgürlük sanmak, zinciri bilezik sanmak gibidir. Özgürlük her yöne gitmek değildir. Özgürlük doğru yöne giderken gönlünle aynı hizada kalmaktır. Hayır diyebilen insanın eveti değerlidir. Çünkü seçerek verir. Seçmeyen verir ama içten içe kırılır. Seçerek veren ise verdiğinin arkasında da durur. İçten kırık bir kalp en parlak yüzlerin Arkasında bile görünür. Yüz parlıyor ama içte bir titreme var. Çünkü kalp rızası dışında verileni affetmez, aslında özün buna karşı çıkar. Kendine rıza göstermeden başkasına verdiğin her şey geride bir eksilme bırakır. Eksilme çoğaldıkça da verişin de rengi solar. Sevgi bile gölge alır. Oysa sevgi gölgesiz olduğunda şifadır. Hatalar da olacaktır elbette bu yolda. Hatalar değersizlik kanıtı değil, büyümenin de bir malzemesidir. Hata yaptığında kendini kimliğinden sakın vurma. Ben yanlış yaptım başka bir şey, ben yanlışım başka bir şeydir. İlki sorumluluk doğurur, ikincisi ise suçluluk taşır. Sorumluluk alan düzeltmeyi düşünür, suçluluk duyan ise gizlemeyi, örtmeyi. Gizlenen çürür, açılan ise iyileşir. İnsanın olgunlaşması kusursuzlaşması demek değildir. Kusurlarıyla barışçı bir anlaşma yapması demektir. Bunlar benim geliştireceğim yerler diyebilen kendine şefkat göstermeyi de öğrenmiştir diyebiliriz. Şefkat de bu arada zayıflık değildir. Şefkat kendini toparlama gücüdür. Kendi üzerine eğilir, kırığı nazikçe sarar ve tekrar yoluna devam edersin. Yürüdükçe dün düşündüğün bazı şeylerin aslında bugün artık hiç işe yaramadığını fark edersin. Bu fark ediş kendine karşı duyduğun güvenin de artmasıdır. Değişiyorum ve bu iyi cümlesi insanın kendi iç dünyasında da yeni kapılar açar. Senden bir tane daha yok yolculuğunda sabır, içteki yüksek potansiyelin, özgünlüğün, biricikliğin kontrol edilmesidir. Bu potansiyel harekete geçmeyi bekleyen çok büyük bir enerjidir. Sabır bu enerjiyi kıvama getirir, acele ettirmeden. Sabır bu anlamda hamlığı gizler ama gizlenen hamlık bir sonraki sınavda ortaya çıkar. Kıvamına gelen insanın hareketleri de sadeleşir. Bu sadeleşmek, görünür olmamak pasiflik değildir. Sadelik gereksiz olanı bırakma cesaretidir. Gereksiz olanı bıraktığında öz görünür olur. Öz görünür olduğunda ufkun da genişler. Ufku geniş olanın adımı da sağlamdır. Çünkü nereye bastığını ve ne için bastığını bilir. Yine bu yolculukta bilgi gereklidir. Çünkü bilgi güçtür. Bilgi burada sadece zihinsel bir veri değildir. Bilgi kalbin de ikna oluşudur. Kalbin ikna olmadığı bir bilgi davranışa da ne yazık ki dönüşmez. Sadece kulakta kalır. Kulakta kalan rüzgarın payına düşer ve savrulur gider. Oysa kalbe inen kaderin payına düşer. İnsanın kendi biricikliğini ortaya çıkarma yolculuğunda kendi iç evreninde iki eşik vardır. Bunlar nefsin istek alanı ve ruhun yöneliş alanı. İstek alanı çabuk doyum ister, Yöneliş alanı anlam ister. Doyum geçicidir, anlam ise kalıcıdır. Geçici olanın peşinde uzun koşular yaparsın ama varınca bir boşluk hissi kalır. Doyumsuzluk olur. Kalıcı olanın peşinde yürürsün. Her adımda bir tamlık, bir bütünleme, kalıcılık hissedersin. Bu yüzden kendi içindeki dengeyi korumak için sık sık şunu hatırla. Benim yaptıklarımın toplamı kim olduğumu büyütüyor mu? Beni özüme, biricikliğime, eşsizliğime getiriyor mu? Bu soru kimin takdir ettiğini değil, kendi vicdanının ne söylediğini önemser. Vicdan içerideki en adil terazidir. İnce ayarını bozmamaya çalışmalıyız. Bozulursa en haklı anda bile haksız hissederiz. Özümüz bize bunu hatırlatır. En parlak anımızda bile aslında içimiz kararır. Teraziyi korumanın yolu iç ve dışın birliğini gözetmektir. Dışarıda gösterdiğin hal ile içeride taşıdığın niyet farklılaştıkça ağırlık merkezi kayar. Yönün içten doğruysa dışarıdaki adımların daha temiz akar. Yine bu yolculukta zihin önemli. Evrenin en hızlı şahitlerinden biridir zihin ama tek şahit de değildir. Kalp sezgiyle, ruh derin çağrıyla, beden dayanıklılıkla burada şahitlik eder. Sadece zihnin hızlı şahitliğine itimat ettiğinde acele hükümler verir, çabuk tüketir, hemen hüküm verirsin. Oysa hakikatin çoğu yavaş görünen katmanlarda saklıdır. Yavaş görmek tembellik değildir. Yavaş görmek ayrıntıyı fark etmektir. Ayrıntı bütünü belirler. İnsanın kaderinde küçük bir ayrıntının büyük bir akışa yön verdiğini defalarca görmüşüzdür. Bir cümle, bir bakış, bir susuş küçük gibi görünür ama bir ömrün anlamını da değiştirir. Bunun için yaşamını farkındalıkla besle. Farkındalık sürekli tetikte durmak değildir. Farkındalık uykuda kalmamaktır. Uykuda kalan aynı hatayı farklı isimlerle maalesef ki tekrarlar. Benim değerim nereden gelir sorusuna verilen yüzeysel cevaplar çabuk dağılır. Değerini yalnızca kendi performansına bağladığında, biricikliğine, eşsizliğine bağladığında, performans düştüğünde bağladığında ve performans düştüğünde öz saygında bu anlamda düşer. Dışarıdan aldığın etkilerle. Değerini yalnızca ilişkilerle bağladığında, ilişkiler sarsıldığında iç dengeni kaybedersin. Değerini yalnızca görünürlüğe bağladığında, gözler senden çekildiğinde kendini silik hissedersin. Oysa değerin bütün bunlardan önce gelen varlık gerçeğinden doğar. Ben varım ve bu varlık anlam taşımak için, biricikliğini, eşsizliğini ortaya çıkarmak için burada. Bu cümle kibir üretmez, kendine saygı üretir. Kendine saygı duyan başkasına da saygı duyar. Çünkü saygının kaynağı aynıdır aslında. Kibir Karşılaştırmadan beslenir. Saygı kökten beslenir. Kökü olan rüzgarla savrulmaz ve yıkılmaz. İnsan kendine dönmeye başladığında sessizliğin kıymetini de anlar. Sessizlik bir boşluk değildir, duyma imkanıdır. Gürültüde kaybolan ayrıntılar sessizlikte kendini gösterir. İçindeki karmaşa azaldıkça dış dünyanın baskısı da azalır. Çünkü baskının önemli bir kısmı içeriden gelir. İşte yetişmeliyim, yetmeliyim, görünmeliyim. Bu üç emir kipinin gölgesi ağırdır. Gölgeler büyüdükçe de gün ışığını kaçırırsın, anı kaçırırsın. Oysa gördüğün her şeyin arkasında bir ışık, bir enerji, bir nur var. Gölge ışığın varlığını ispatlar ama ışığın yerine geçmez. Işığa dönmek gölgenin dilini de anlamakla başlar. Kendini suçlamadan, kendine bahane üretmeden. Suçlamak kapıları kapatır, bahane olumsuzlukları ikna eder, anlamak ise bütün bunların hepsini toparlar. O yüzden suçlamayalım kendimizi, bahane üretmeyelim. Özgüven ile özdeğer aynı şey değildir. Özgüven yapabildiğine dair inançtır. Özdeğer yapamasan da değerli olduğunu bilmektir. Özgüven bazen azalır, insan zorlanır, hata yapar, çekinir ama özdeğer sabitse dalgalarda batmazsın. Şu anda yapamadım dersin ama bu benim değersiz olduğum anlamına gelmez. İşte bu ayrım kalbini kırılganlıktan kırmazlığa taşır. Kırılmazlık hiç kırılmamak değildir. Kırıldığında dağılmamaktır. Dağılmayan tekrar birleşir, birleşen daha da sağlam olur. Bu yüzden yaşadığın her zorluğu da bir değer sınavına çevirmeye çalışma. Bazen sadece hayattır, olur ve geçer. Geçene gömülmek kalan gücünü ne yazık ki alır. Geçeni selametle uğurlamak kalana alan açar diyebiliriz. Yine senden bir tane daha yok yolculuğunda irade önemli bir yer tutar. İrade insanın iç direğidir. Direği eğik olan çadır rüzgarda yıkılır. İradeyi diri tutan şey ise anlamdır, manadır. Anlamı olmayan hedefler iradeyi çabuk tüketir. Niçin sorusuna verdiğin cevap yürüyüşünün yakıtıdır diyebiliriz. Yakıtı zayıf olan yolda sık sık durur. Yoldan şüphe etmeye başlarsın. Oysa yakıtı doğru olan zor anlarda da yürür. Bu yürüyüşte başkalarının temposu seni yanıltmasın. Kiminin koşusu senin yürüyüşüne denk gelir. Kiminin yürüyüşü senin koşundan daha bereketlidir. Bereket burada hızda değil, isabettedir.
İsabet hedefe varmak değil, hedefin doğru olmasıdır. Yeter ki doğru olsun. Doğru hedefe yavaş yürümek, yanlış hedefe hızlı koşmaktan çok daha tercih edilebilirdir. Yine bu yolda içtenliğin insan ilişkilerinde en görünmez sermayendir. İçtenlik yapmacıklığın karşıtıdır ama patavatsızlık da değildir bu anlamda. İçtenlik hakikatin zarafetle söylenişidir. Zarafet yalanı süslemek değil, gerçeği incitmeden taşımaktır. Kendi değerini bilen insan başkasını küçültmeden konuşur. Kendini büyütmek için başkasını küçülten aslında içinde kendini küçültür. Sözün ağırlığı karşıdakini ezdiğinde değil, ikinizi de yükselttiğinde anlaşılır. Yükselten söz yargı dağıtmaz, yön gösterir, yönü gösteren yol arkadaşı olur diyebiliriz. Yargılayan ise maalesef kapı bekçisi olarak kalır. Kapı bekçisi çoktur ama yol arkadaşı azdır. Az olan değerlidir, değerli olan ise kalıcıdır. Ve yine bu yolculukta acılar, sıkıntılar olacaktır. Bunlar hayatın öğretmenidir ama tek öğretmen değildir. Sevinç de, mutluluk da öğretir. Huzur da, hayranlık da öğretir. Acıyı tek öğretmen seçtiğinde öğrenmeyi acıya bağımlı hale getirirsin. Bu da farkında olmadan acıyı çağırır. Oysa dengeli bir öğrenme hayatın bütün iklimlerinden beslenir. Sevinçten öğrendiğin şifanın dilidir. Huzurdan öğrendiğin istikrarın dilidir. Hayranlıktan öğrendiğin tevazunun dilidir. Tevazu küçülmek değil, yerini bilmektir. Yerini bilen haddini bilir, haddini bilen taşmaz. Taşmayan da taşırır. Kendi taşkınlığının kurbanı olmak çağın yaygın yorgunluğudur ne yazık ki maalesef. Yorgunluğun panzehiri ise iç dengedir. Denge iki kanadın eşitliği değil, uçuşun sürekliliğidir. Bazen sağ kanat güçlüdür, bazen ise sol kanat güçlüdür. Önemli olan düşmemektir. Yine bu yolculukta en önemli olan ve bize bir seferlik verilen ömür sermayesi zamandır. Zaman her insanın eşit aldığı tek sermayedir ama değerlendirme biçimleri farklıdır. Zamanı kıyas için kullanan ömrünü başkalarının istasyonlarında bekleyerek tüketir. Zamanı derinlik için ve kendi biricikliğini, eşsizliğini ortaya çıkarmak için kullanan aynı saat içinde daha çok hayat yaşar. Derinlik anın içine sığan anlamdır diyebiliriz. Anlam hatırlanabilir, iz bırakır. İz bırakan günler takvimde aynı görünse de kalpte farklı tartılır. Çünkü kalbin terazisi takvimden bağımsız çalışır. Bu yüzden günlerinin kalitesini takvimle değil, içte bıraktığı izlerle ölçmek gerekir. İzin çoğaldığı yerde ben kimim sorusu daha sahici cevaplar bulur. Sahici cevap yeni bir yürüyüş başlatır.
Ve yine bu yolculukta korku olmazsa olmaz olan hayatta kalmanın mekanizmasıdır. Ama eğer bu korku rehber olursa yolunu daraltır. Korkunun işaret ettiği tehlikeyi gör ama onunla kimliğini kurma. Korkan olmak başka, korkusu olan başkadır. Korkusu olan korkusunu taşır, korkan korkusuna taşınır. Taşınmak dağıtır, taşımak hakimiyet kurdurur. Hakimiyet burada bastırmak değildir, bilmek ve yönetmektir. Kendi içinden geçen duyguları inkar etmek onları güçlendirir. Görüp anlamlandırmak etkisini düzenler. Adını koyamadığın his gölgede büyür. Adını koyduğun ışıkta, nurda küçülür. Işık, nur insanın en temel ihtiyacıdır, içte ve dışta. Yine bu yolda minnettarlık derin insanların ortak dilidir. Bu dilin cümleleri kısa ve ağırdır diyebiliriz. Varım, görüyorum, anlıyorum, affediyorum, devam ediyorum. Bu cümleler hayatı romantize etmez, hayatı taşır. Romantize etmek gerçeği süslemektir. Taşımak ise gerçeği kabul etmek, bunu içselleştirmektir. Buradaki kabul pasiflik değildir. Kabul gerçek zeminden hareket etmektir diyebiliriz. Gerçek zeminde ayağın çünkü kaymaz. Çünkü yalanın kaynağı, yalanın kayganlığı yoktur. Yalan sadece başkalarına söylenmez. En çok kendimize söyleriz. Kendine söylediğin yalanlar öz değerini kemirir. Affetmediğin halde affettim diye dememelisin. Daha çok ona istersin. İstedikçe yalandan dolayı daha çok yalan söylersin. Döngüyü kırmak yalınlığa dönmektir. Yalınlık süsü azaltır, hakikati büyütür. Günün sonunda bütün bu sözlerin vardığı tek bir cümle var. Senden bir tane daha yok. Bu cümlenin hakkını vermek kendini merkeze koymak değildir. Kendini merkeze almak, kendini merkezciliğe dönüştürmek değildir. Ben merkezcilik değildir. İnce çizgi şuradadır. Kendini merkeze almak sorumluluk demektir. Merkezciliğe dönüştürmek bencilliktir. Oysa ki merkeze almak sorumluluk taşımak ve sorumlulukta çünkü pay vardır, bencillikte pay yoktur. İç dünyanı gasp eder, eksiltir. Kendine iyi baktığında başkasına da daha iyi bakarsın. Çünkü taşanın fazlası dışarı akar. İçinde olmayan bir şeyi ne yazık ki dışarı veremezsin. Bu yüzden içini anlamla, sükunla, sadelikle, dirayetle, merhametle doldur. Doldur ki akışın temiz olsun. Akışın temiz olduğunda hayatın birçok alanında aynı berraklık görünür. İlişkilerde, üretimde, dinlenmede, konuşmanda, susmanda ve uyumanda. Bugün aynaya baktığında şu cümleyi içinden sessizce geçir. Kendimle buluştum. Bu sakin, farkındalıklı bir kabuldür ve bu kabul en güçlü dönüştürücüdür diyebiliriz. Çünkü gürültüyle değişen gürültüyle dağılır, sükunetle değişen köklenir.
Köklenmek dışarıdan görünmeyen ama içeride hissedilen bir derinliktir. Derinliğin çoğaldığı yerde niteliğin artar. Nitelik artınca görünürlüğün değer kazanır. Görünür olmanın kendisi amaç olmaktan çıkar ve aracın olur. Aracı amaç yapmadığında amaçla bağın kuvvetlenir. Amaçla bağın kuvvetli olduğunda yolun uzun olsa da yürümek eziyet değil, emanet olur. Emaneti ehilce taşımak insanın iç şerefi denilebilecek bir haldir. İç şerefin olduğu yerde dış takdirin etkisi azalır. Takdir güzel bir misafir olur ama ev sahibi değil. Ve artık biliyorsun, kendini değersiz gören her cümle bu gerçeği inkar eder. İnkar hakikati yok etmez, sadece görüşünü karartır. Kararan görüş en parlak imkanları bile gece gibi gösterir. Oysa senin ufkunda her an sabah olması mümkün. Sabahın habercisi gecenin bitmesi değil, içte yanan küçük bir ışığın karanlığa yeter demesidir. O küçük ışık bazen bir düşüncedir, bazen bir susuştur, bazen bir adım. Adımın büyüklüğü değil, burada doğruluğu önemlidir. Doğru adım küçük bile olsa istikameti değiştirir. İstikamet değiştiğinde aynı yolda olsan bile başka bir insan gibi yürümeye başlarsın. İşte o anda kalbinin derininden hafif bir ses yükselir. Bana emanet edilen ben şimdi kendime geliyorum. Kendine gelmek yolculuğun bitişi değil, tam tersi başlangıcın aslıdır, ta kendisidir. Sözün özü tekrarsızsın. Bu tekrarsızlık senden bir sanat eseri çıkarmayı bekliyor. Sanat eseri derken büyük sahneleri düşünmemeliyiz. Bazen en büyük eser bir insanın yüreğine dokunmadan önce kendi yüreğini de hizaya getirmektir. Kendi yüreği hizalı olanın sözü tüm evrene yankılanır. Evrenin ilahi akorduna bağlanır ve birini, bir sözünü, bir anını yaşatmaya devam eder. Yaşatan söz dünyanı genişletir. Dünyan genişledikçe kendi varlığını küçülterek değil, doğrultarak yürürsün. Doğrulan varlık başkasının alanını daraltmaz. Yanında yürüyenlere nefes olur. Nefes olan insan ardında iz bırakır, asrını aşar. Bu iz bir gün dönüp baktığında evet ben bunun için yaşamışım, bunun için yaratılmışım diyebileceğin kadar da gerçektir. Şimdi bütün bunların üstüne son bir cümle daha söyleyecek olursak, kendini unutma. Unuttuğun her sefer başkalarının şekline göre yoğrulursun. Hatırladığın her seferde ise özünün şekline dönersin. Özünün şekli sana en çok yakışandır. Çünkü yaratılışın o ölçüye kesildi.
Kaderim böyle, ölçüm böyle. Ölçüsüne sığan taşmadan doldurur, ölçüsüne sığmayan taşarak eksiltir. Sen ölçüne, kaderine sığ, sığ ki taşmadan taşır ve hatırla. Senden bir tane daha yok. Bu cümleyi her gün yeniden anlamlandırdığın sürece yolun senin yürüyüşünle netleşecek. Videoyu sonuna kadar izleyen herkesten bir tane daha yok. Tüm izleyenlere ve takipçilere hayatlarının yolculuğunda kendi biricikliğini, eşsizliğini, özel oluşunu hatırlamaları ve kendileriyle bir an önce buluşmaları temennisiyle saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Videoları beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmazsanız bütüne katkı olmuş olursunuz. Sevgi ve hürmetle.